Doktorlarla iş yapmanın avantajları da yok değil hani. Her gün başka bir partiye davet ediliyorsun. Ah, yine yüzünü astı. Belli ki mutsuz. Umarım her zamanki gibi günümü mahvetmez. Belli ki uyarmam lazım. Acıktın mı?
Evet.
Anlamazsın ki.
Neyi? Neyi anlama? Rajdip dur.
Sert bir şeyler versene.
Ne oldu Rajdip? Ne demek istedin öyle?
Söylemek istemiyorum. Gereksiz yere keyfin kaçmasın şimdi. Kötü durumdayım Nandini.
Ne oldu ki?
Lucknow'da laboratuvar açmak için yüklü bir borcun altına girdim. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bütün doktorların sabit komisyonu var. Kimse hazır değil. Ve senin arkadaşın Kunal, o da hazır değil. Bana yardım dahi etmek istemiyor.
Mauli ile konuşmamı ister misin?
Mauli ne yapsın ki? Elinden hiçbir şey gelmez. Tek bir dayanağım kaldı. Makica. O da geri adım atarsa yandım işte.
Deme öyle Rajdip. Her şey yoluna girer.
Umarım öyle olur. Eğer Kunal bana yardım etseydi, şimdiye iş hazırdı. Çocuk yapmayı bile düşünebilirdik. Ama yardım etmiyor işte. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Sen bana yardım edersin değil mi?
Tabii ki ederim Rajdip. Bu benim görevim. Sen benim her şeyimsin.
Yemin et yardım edeceğine.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Makica'nın onayını almamız gerekiyor. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Merhaba Bay Thakur. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim. <laughs> Eşim Nandini.
Merhaba küçük hanım. Ha, burası çok gürültülü. Bir oda ayırttım. Orada konuşabiliriz.
Olur tabii, tabii giderim.
Hadi gidelim.
Hadi tatlım.
Ah, telefonum nerede benim? Ah, galiba aşağıda unuttum. Gidip alayım.
Ben de seninle geleyim.
<laughs> Hayatım, Doktor Makita tek başına mı kalsın? Sen otur işte, sohbet edersiniz. Ben hemen dönerim.
Hayır. Ben de seninle geleceğim. Hemen gider geliriz.
Nandini, sana ne anlattım ben? Hani bana yardım edeceğine söz vermiştin sen? Sen dur. Ben zaten hemen gidip geleceğim.
Çok gecikme.
Kapıda dikilecek misin yoksa gelip oturacak mısın?
Ben Rajdip gelsin de...
Rajdip gelmezse öyle dikilmeye devam mı edeceksin?
Olsun. Ben beklerim onu.
Bence bekleme. Seni buraya ayakta dikil diye çağırmadım. Söylemek istediğim şeyler var.
Söyleyin. Dinliyorum.
Burada olmaz. Şöyle oturup konuşalım.
Bakın. Rajdip birazdan gelir.
Rajdip gelmeyecek. Seni bana bıraktı. Benden işleri için yatırım istiyor. Ben de seni istiyorum. İş meselesi yani. Al gülüm, ver gülüm hesabı.
Bırakın da gideyim lütfen.
Ha!
Rajdip!
Sonunda işler yolunda gitmeye başladı. Adi Kunal yemek yiyip kaçtı resmen. Yatırım da yapmayacak. Neyse, ben amatör değilim ya. B planım var ve bu plan işleri yoluna koyacak. Bu şehirden alacaklarım var. Para, şöhret, başarı. Bunlara kavuşmama az kaldı.
Molly arkadaşını gördüğü ve iyi olduğunu bildiği için çok mutlu. Belki artık endişeleri bitmiştir. Biraz rahatlar sonunda.
Ne kadar mükemmel bir hayatım var. Keşke herkes böyle mutlu olsa.
Kocana ne kadar teşekkür etsem az.
Bırak beni. Lütfen Rajdip! Yardım edin!
Sana karşılık ben de kocana istediği iş yerini kuracağım. Onunla iş anlaşması yaptım. Yani ben ne istersem sen onu yapacaksın.
Yanlışınız var. Rajdip asla, asla böyle bir şey yapmaz. Yalan söylüyorsunuz. Böyle bir şey yapmak onun aklından bile geçmez. Bırakın beni. Lütfen bırakın. Bırak. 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 İmdat! Rajdip lütfen gidelim buradan. Daha fazla kalmak istemiyorum. Sevmedim burayı, gidelim. Ne olur gidelim buradan. Doktor bey biri değil. Az önce adam beni zorladı. Bir de dedi ki sen ondan yatırım almak için karşılığında beni vermişsin. Düşüncesi bile iğrenç. Hadi gidelim buradan. Daha fazla tahammül edemeyeceğim. Burayı sevmedim. Gidelim Rajdip, gidelim. Lütfen gidelim buradan. Lütfen Rajdip.
Kes sesini artık. Seni adamın yanına ben götürdüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.